Arkadaşlar herkese merhabalar. Tırdan son videomu çekiyorum. İlk defa bu videoyla beni tanıyorsanız ben Tolga Karaca. Yaklaşık iki buçuk yıldır Amerika'dayım. Artık kendimi çifte vatandaş olarak tanımlayabilirim. Burada yaşıyorum. beş aydır da tır şoförü olarak çalışıyorum. Bu içerik ilginizi çekerse kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsiniz. Ben bu kanalı açarken tamamıyla doğru ve gerçekçi bilgi, size anlatılmayanları anlatmak için açtım. Çok kısa süre içinde de bin kişiyi aştık üye sayıları olarak. Organik bir artış oldu bu. Ben mutluyum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Bir tane bile olumsuz yorum almıyorum. Teşekkür ederim. İnsanların gerçekten böyle şeyleri duymaya ihtiyacı varmış. O yüzden mutluyum. İçim rahat. Şimdi bugün büyük ihtimalle bu videonun eşi benzeri yok. Kimsenin bir tarafı yemiyordur bunları anlatmaya. Ama herkes gerçekleri bilecek. Amerika'da tır şoförlüğü. Ben neden bıraktım? Acaba ben mi yapamadım? Yoksa bu iş yapılmayacak riskleri mi taşıyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Ben de dört yıl önce falan Türkiye'deyken kafama koyduğumda kazancı iyi, başlangıcı muhteşem. Oturuyordum, düşünüyordum bu işi yaparım. Bakıyordum işte ne kadar kullanılıyor tır. Günde on bir saat sürüyorsun. İşte her gün diyordum altmış mil yapsam saatte altı yüz altmış mil, onu çarpıyordum. Günlük işte dört yüz beş yüz dolar kazanç buluyordum. Onu aya vuruyordum falan. Siz de şu an öyle yapıyorsunuz büyük ihtimalle. Şimdi bunlar kağıt üzerinde doğru ama gerçek hayatta uzaktan yakından bir alakası yok. Çünkü yüke bağlı, beklemenize bağlı, çalışma sürenize bağlı. Bu kazançların hepsi değişiyor. O yüzden bu yaptığınız matematiği tamamıyla unutun. Şimdi bu işlerde kural nedir arkadaşlar? Bilmeyenler için anlatıyorum. Bir tır şoförü günde on dört saat vardiyada olabilir. Kendi vardiyası on dört saattir. Bunun sadece on bir saati bu arabayı sürer. Kalan üç saate neye sayarsın? Yakıt alırsın, mola verirsin, yük alırsın, yük bırakırsın. Kalan üç saatte buraya gider. on bir saat aktif sürüşün içinde de istediğin zaman molalarını ayarlayabilirsin ama ilk sekiz saati sürdüğün zaman otuz dakika mola vermek zorundasın. O zorunludur. Bunu da erken de verebilirsin.
Ee, toplamda haftalık vardiyan yetmiş saattir. İşte günlük on dört saatten de beş günde bu vardiya biter. Tabii on dört saat tamamladıktan sonra da kendin araştırınca on saatte sana kalıyor gayet. Arkadaşlarınla görüşebilirsin, kendine vakit ayırabilirsin. Her gün on saat sana kalıyor. Haftalık yetmiş saati doldurduktan sonra da senin o haftalık döngün biter. Tırın otuz altı saat tırın yatması lazımdır. Sen de işte bir buçuk gün diyelim, bir buçuk gün tatilsin. İşin içine girmeyince bakıyorsun çalışma şartları böyle. Kazançlar güzel, bakıyorsun o on on iki bin dolarla arabada uçuşuyor. Ne güzel işliyorsun. İşte böyle mi? Keşke böyle olsaydı da <laughs> sadece bu işi yapsaydık yani. Çok güzel şartları çünkü. Her gün vaktin var, bilmem neyin var. Peki gerçekte olan ne arkadaşlar? Bu işlerde neler dönüyor? Şimdi Türkiye'de galiba takometre deniliyor. Burada da logbook diyoruz. Yani bizim sürüş kayıtlarımızı tutan bir sistem. Bu sistem nasıl bir sistem? Herhangi bir tabletin üstüne, tablet sim kartlı olan tabletler olacak ki G P S olsun. App Store'dan, Play Store'dan bir uygulama yükleniyor. O uygulamada arabanın beynine takılan cihazla birbirlerine eşleştiriyorlar. Teker döndükçe o sürüş moduna geçiyor, durduğunuzda duruyor. İşte sizin sürüş kayıtlarınızı alıyor. Her şirkette bu logbooklarla ilgilenen departmanlar oluyor. Bu departmanların asıl amacı, biz yol üstünde defalarca kontrole girip tartılabiliyoruz. Bazen orada polis bizim sürüş bilgilerimizi istediği zaman bir beş dakika süre veriyor. Yani içeri geçiyorum getirirsin gibisinden. O ara biz şoförler şirketlere haber veriyor. Bunlar da geçmişteki usulsüz kullanımları kılıfına uyduruyorlar. Sistem yürüyor mu? Çatır çatır yürüyor. Yakalanmıyorsun. Hiç yakalananı görmedim. Bu şekilde, bu böyle noktalarda bir şekilde seni kurtarıyor. Peki olası bir kaza yaptığında ne oluyor? Şimdi arkadaşlar sürüş saatlerini söyledim. Bu tır günde sadece on bir saat yolda olabilir. on bir saati bir dakika geçsin bu tırın yolda işi yok. Bu tır park halinde olması lazım. İnsanların içinde, yolun içinde olmaması lazım. Peki bu yasa dışı sürüşte çift logbook dediğimiz olayda ikinci sürüş saatleri yüklendiği zaman sürüyorsunuz ve de bir kaza yaptınız. Kazayla hiç alakanız yok sizin. Dümdüz yoldasınız. Geldi arkadan biri vurdu size. Tır biliyorsunuz safi demir, döküm demir. Tırın küçük kazası olmuyor. Nereden vurursan vur hep büyük kaza tırla yani. Şoför yolunda gidiyor. Bakın dümdüz gidiyor. Bana şu an arkadan biri vursun. Daha geçen hafta oldu birine. Vuran şoför ağır yaralanıyor. Tırın şoförü şu an hala içeride. Büyük ihtimalle de çıkamayacak hapisten.
Riski görebiliyor musunuz mesela? Bir de bu illegal sürüş esnasında siz istediğiniz kadar doğru düzgün kullanın. Size sağdan soldan ne çarparsa, hangi araba çarparsa, hangi araba kaza yaparsa yine yüzde yüz siz, siz suçlu oluyorsunuz. Yok bana arkadan vurdu, yok ben şeridimdeydim. Yok. Dediğim gibi bu tırın yolda olmaması lazım. Şartlar ne olursa olsun suçlu sensin. Her koşulda suçlu sen oluyorsun. Tamam, tartıda hallediyorlar ama böyle olaylar büyüdüğü zaman ne oluyor? Şimdi burada insan hayatı çok önemli. O polis senin yükü nereden aldığını, en son yakıtı nereden aldığını, bütün kameralara baka baka senin ne zamandır bu tırı sürdüğünü bulabiliyor. Bu işi hatta burada yapan birçok arkadaş, özellikle burayla pek bağ olmayan, herhangi bir şeyde hep dönerim olan arkadaşlar. Adamların çoğu motivasyonu aman ne olursa olsun bir şey olursa Türkiye'ye geri dönerim. Adamlar bu motivasyonla çalışıyor. Benim böyle bir durumum yok. Benim bütün hayatım burada artık. Ne olursa olsun o dönerim diyenleri de merak ediyorum. Bu Wyoming'de dağlarda falan bir kaza yapsa nasıl dönecek acaba? İstediği kadar geri dönüş yolunu bilsin. Nasıl kaçacak acaba oradan? Burada olaylar öyle büyüyor ki böyle insan hayatına bir zarar geldiği zaman. Helikopterler, on tane polis aracı, itfaiyeler, yangın söndürücüler falan filan derken hiçbir yere kaçamazsınız yani. Şu anki tırcılıktaki sistem fazla sürmeye dayanıyor. Şu an bu işi kuralına göre yaparsan bir para falan kazanamıyorsun. Kazanacağın para haftalık altı bin dolar, pardon aylık. Aylık altı altı buçuk arası kazanırsın. Üstünü kazanan zaten legal çalışmıyordur. Yani yedi bin doları üstünü yapan legal çalışmıyordur. Legal çalıştığın zaman süre yetmiyor çünkü. Zaten bakın üç büyük firma var benim bildiğim. Swift, J B Hunt, Schneider. Bunlara bakın, bunların şoför alım ilanlarına. Adamlar hep uzun yol şoförüne vaat ettikleri kazanç bin yedi yüz dolar falan. Neden? Çünkü yasal çalıştırıyor adamlar. Maksimum bu kadar oluyor. Zaten onlar da maksimum şu kadara kadar kazanç diye ilan açıyorlar. Şimdi burada bu tarz kazançlar yapılırken size sosyal medyada şu kadar kazanırsın, bu kadar kazanırsın denilen kazançları yapmak için arkadaşlar bu tırı yük aldığınız zaman yirmi saat sürmeniz lazım. Hatta bazılarına, bazı şirketlere bu da yetmiyor. Adam istiyor ki sür, hiç uyuma. Uyuma diyor. Yük boşaltılırken uyu. Yük boşaltılırken yemek ye. Yük doldurulurken kestir. Onun dışında benim tırımı sadece sür. Yoksa ben para kazanamıyorum. Kurtarmıyor diyor yani. Tabii siz işe başlamadan bu şekilde çalışıp çalışmayacağınızı biliyorsunuz. Bir tabir var burada. Strong Solo Driver. Solo Driver tek başına yapan, şu an ben solo driver'ım.
Strong ne oluyor? Sağlam, uyumayan, etmeyen, deli gibi çalışan anlamına geliyor. Tam Türkçesi. Öyle çevireyim size. Ve de aslında işin gerçek kısmı bu on on iki bin dolarlar kazanılıyor ama siz tır şoförü olarak kazanmıyorsunuz. Araç sahibi tabiri caizse diyor ki sana bu kadar para ama diyor sen benim kölemsin. Ben istediğim zaman uyuyacaksın. Ben istediğim zaman seni arayacağım, o telefonu açacaksın. Yemek yemeyeceksin, sosyalleşmeyeceksin. Sadece benim arabamı yürüteceksin, para kazanacaksın. Sen de kazanacaksın. İşin özü bu. Ben neden hep dispatchlerle tartışıyorum? Benim yine şirketim insaflı bu konuda. İstirahate ihtiyacım var mı diye her zaman sorar. Arada kalın kafalı oldukları oluyor bu dispatch kısmının. Ben habire tartışıyorum. Bana da diyorlar dört saat uyuyacağım diyorum. üç saat uyusan olmaz mı diyor. Diyorum ki benim hayatımın pazarlığı yok kardeşim. Kapat telefonu, beni rahatsız etme. Başka bir zaman ya uyumadan gitsen olur mu diyor. Olur mu ya? Nasıl olsun? Kaç saatlerce sürmüşüz. Gözüm kapanıyor. Uyumadan gitsen olur mu diyor. Yetişecek, mal gecikecekmiş, bilmem ne olacakmış. Bana ne abi gecikecekse? Benim hayatımdan önemli mi? Bana ne yani? Bir abimiz vardı kursta derdi. Eski tırcı o. on yıl Avrupa'da yapmış bu işi. Tırcının en büyük sermayesi uykudur. O kadar doğru ki arkadaşlar. Uzun süre kullanınca özellikle geç saatlerde, gece saatlerinde gözünüz batmaya başlıyor. Halüsinasyon görmeye başlıyorsunuz. O kadar tehlikeli bir iş ki. Şimdi bu tarz çalışma stilinde zorlama yok. Böyle çalışmak istemezseniz iş bulamıyorsunuz. İş yok. Ya da aylık beş altı bin dolar kazanacaksınız. beş altı bin dolara da bu işin yapılacağını ben düşünmüyorum. beş altı bin doları yani Amerika'da yanlışlıkla kazanırsınız diyeyim yani. Bu kadar böyle hayatından ver, evini barkını bırak, tırın içinde yaşa, leş gibi yerlerde uyu. Etraf için söylüyorum. O yüzden değmiyor. Yük bulan dispatchlerin bağlı olduğu şirketler hiçbir Amerika'da değil, biliyor musunuz? Hepsi yurt dışında. Yani ben hangi arkadaşımla konuşursam konuşayım, hepsinin dispatchleri yurt dışında. Amerika'da çalışmıyorlar. Ve de hepsi sahte isimler kullanıyor. Fake isim, nickname'ler. Hiçbiri gerçek ismini kullanmıyor. Tamam, bir tane standart bir sebep olabilir. Yurt dışında çalıştırmanın maliyeti ucuz olabilir. Ama bunlar yük alırken bu yüke onay veriyor, imzalıyor. İnsan düşünmüyor değil. Acaba bu insanlar neden kaçıyor? Olası bir kötü senaryoda zaten adam yurt dışında. Eğer bulunduğu ülkenin de bu ülkeyle bir suçlu takası bilmem ne anlaşması yoksa kapatır dükkanı, başka isimle açar.
Ben böyle düşünüyorum. Sadece maliyetten dolayı bütün illegal çalışan şirketlerin dispatchlerinin yurt dışında olduğunu düşünmüyorum. Ya okuldan mezun olduktan sonra illaki bir arkadaş çevreniz oluyor. Şu an belki yirmi kişilik bir arkadaş grubumuz var. Ve de toplasanız yedi sekiz farklı şirketteyiz. Yani bu yirmi kişi yirmi farklı karakterdeki insan. Herkesin görüşü aynı. Bu iş yapılmaz. Herkesin belirli bir kazanç hedefi var. Herkes dua ediyor. İnşallah başımıza bir şey gelmez de bu hedefleri tutturana kadar diyor. Şu işten kurtuluruz. Dedim ya bir abimiz var çok tecrübeli, on yıl Avrupa'da tırcılık yapmış. Adamın tek dediği ya bu tırcılık değil diyor. Böyle bir şey yok diyor yani bu. Bunlar seni öldürmek istiyor diyor. Başka açıklaması yok. Kapalı kasa yapsan çok kullanıyorsun. Açık kasa yapsan açık kasaya da overweight, yani overweight'i nasıl çevirelim? Fazla yüklüyorlar tıra. Tırın belli bir kapasitesi var, taşıma kapasitesi. Ona göre yapmışlar bu tırı. Ona göre frenleri tutuyor daha iyi. Ona göre dengesi var. Bunlar bunun yüzde yirmi daha fazlasını yüklüyor tıra. Ve de ayrı bir rota çiziyor adamlar. Bizim bu e, kontrol noktalarından geçiyoruz dedim ya, evrak kontrolü falan. Oralardan kaçacak şekilde rota yapıyorlar. Şoförün hayatını hiçe sayıyorlar. Burada da daha geçtiğimiz aylarda bu şekilde süren bir arkadaşımız devrildi. Omzu çıktı. Bir de bu işleri yapan kimse sağlık sigortası da yaptırmıyor kendine. Burada sağlık çok pahalı sigortan yoksa. Yani her açıdan sıkıntı. Yani legal şekilde bu işi yaptırmıyorlar sana. Şu an aklınıza belki bir sürü isim geliyordur. Kafanızdan ne geçiyor bilmiyorum. Evet, bu da o da böyle çalışıyor. Onlar da böyle çalışıyor. Hadi herkesi katmayayım. yüzde doksan dokuzu bu şekilde çalışıyor. Haftalık bin yedi yüz iki bin doların üstünde kim yapıyorsa bu şekilde çalışıyor. iki bin beş yüz mil maksimum üç bin milin üzerinde kim yapıyorsa herkes bu şekilde çalışıyor. Öbür türlü saat yetmiyor çünkü. Ya ben şimdi düşünüyorum. Resmen bir de uzun yol yapıyoruz. Sürekli bir kaza görüyorsunuz. Size bir şey olabilir, size biri biri vurabilir. Trafikteki insanların hayatını riske sokuyorsunuz. Ben elimden geldiğince dikkat ediyorum. Ben uykum geldiği anda duruyorum. Ama bazı arkadaşların para gözünü bürümüş, adam uyumuyor. Enerji içeceği, kahveler, bilmem neler öyle tek gözle gidiyor. Şimdi artık böyle geniş açıdan bakınca böyle bir riski almayı ben ne kendime yakıştırıyorum, ne doğru buluyorum. Zaten hep diyordum, tamam ortada bir kazanç var ama bu kazanç çok kalitesiz bir şekilde kazanılıyor. Velhasıl tamamıyla soğudum. Yani her gün ben kaza yapmadan Günü bitirdiğim için ne kadar şanslıyım mesela, artık öyle düşünüyorum. Sadece sizin dikkat etmenize gerek yok çünkü yetmiyor. Herkesin dikkat etmesi lazım o fazla saati sürmeye başladıklarınızdan sonra. Bu sebeplerden dolayı şimdi buraya gelecek arkadaşlar varsa bu paraları yirmi saat sürerek kazanıyorsunuz arkadaşlar. İş varsa sürüyorsunuz, iş yoksa da yatıyorsunuz. İş çıktığı zaman sürmeniz gerekiyor ki yük yetişsin. Zaten bize de solo driver'ız ama bize de team driver yükleri atıyorlar. Yani iki şoförün götüreceği yükleri atıyorlar. Bunların da sistemleri var. İşte Amazon'u da kandırıyorlar, FedEx'i de kandırıyorlar, U P S'i de kandırıyorlar. Bir şekilde bu team yükünü solo driver'a alabiliyorlar. Sizden de iki kişilik şoför performansı göstermeniz isteniyor. Uyku muyku hiçbir şey yok. Aynı zamanda hala inatla yatırım yapmayı düşünen varsa bu tır işine, önceki videolarımı da izleyebilir. Bakın, sizin tırınızda da illegal süren şoför çalışacak. Eğer size üç bin milin üzerinde bir mil vaat ediliyorsa yasa dışı süren bir şoför çalışacak. O şoför kaza yaptığı anda tırın sahibi sizsiniz. Ucu size dokunur mu bilmiyorum ama mantıken düşününce illaki bir dokunması lazım. Emin değilim, araştırmadım bunu. Hem bütün paranızı tıra böleceksiniz, gömüyorsunuz. Hem para kazanamıyorsunuz, bir de üstüne tırınızda illegal sürüş yapan şoför çalıştırıyorsunuz. İleride işler açılsa bile böyle çok güzel yükler çıkabilir bazen. Mil başı oranlarının çok yüksek olduğu. Bunları sizin tırınıza kolay kolay yedirmezler arkadaşlar. Adam önce kendi tırına öncelik verir. Piyasa artar. Belki haberin bile olmaz. Çünkü çok duyuyorum, burada da bir sürü şeyler dönüyor. Size gelen teklif bir tane bir kağıt parçası. Dijital bir kağıt. Photoshop biliyorsan sağ üstteki rakamı istediğin gibi değiştirebilirsin. Nereden öğreneceksin gerçek fiyatı? Bir de böyle bir durum var. Bunun da bilincinde olmanızı isterim. Hala bu dediklerime karşı bu riskleri alabiliyorsanız buyurun yapın. Şans, belki başınıza hiçbir şey gelmez. Ama her gün ayrı bir riske uyandığınızı unutmayın. Peki bu işi bu tarz firmalarda da yasal olarak nasıl yaparım diye soran olursa da Team Driver yaparsanız yasal oluyor. İki şoför olduğunuz için isteseniz de fazla süremiyorsunuz.
Team driver olarak çalışan arkadaşlar eğer bir ayın bütün haftalarını mükemmel geçirirlerse aylık kazançları maksimum yedi bin ile sekiz bin dolar arasında kalır. Kişi başı kazançtır bu. Yani haftalık olarak da en fazla iki bin iki bin yüz dolar kusursuz bir haftada yapabilirsiniz. Ortalamada bin yedi yüz bin sekiz yüz bu civarlarda gezebiliyorsunuz. O yüzden kazançları az oluyor, çok yorucu oluyor. Artı tır yirmi dört saat gittiği için bir de yirmi dört saat kaza riskiniz var. Bunu taşıyorsunuz. Şimdi şoför belki bir ihtimal kurtulabilir kazada. Kemeri var, öngörüyor. Ama arkadaki adam dalgın, uyku halinde. Uyuyan adamın hiç şansı yok. Ee, team driver işi zordur. Sürekli tır gider. Direksiyondan kalkarsanız yine tır gider. Uyuyamazsınız. Yollar çok bozuk. İki tane can ciğer kardeşi koyun. Bir ay sonra birbirlerine bıçak çekerler. O kadar psikolojisini bozuyor. Bu da yasal yapma seçeneği. Yani en çok dayanabilen iki ay dayanıyor galiba. Daha da üstünü dayananı görmedim. Team driver yapmak isterseniz de kolayca iş bulabilirsiniz. İşverenler size hemen alırlar. İstiyor onlar team driver çalıştırmayı. Böyle arkadaşlar. Tırcılık, şoför, tır şoförlerine dair gerçekleri de söyledim size. Planlarınızı buna göre yapın. Öyle on bir saatte şu kadar kazanacağım, oh böyle kazanacağım diye bir dünya yok maalesef. Ben bu sebeplerden dolayı bu işten çıkıyorum. Artık bana çok saçma bir risk geliyor. Gerek de yok. Ee, umarım sizin de hayatınızdaki planlara dair bu video yardımcı olur. Kendinize iyi bakın. Bu tırdan son videomdu. Artık daha böyle sosyal hayatıma dönmüş bir şekilde olacağım. Günlük hayattan videolar çekebilirim. Yaptığım işlerden bazı görüntüler aktarırım. Bu ay içinde de Türkiye'ye gideceğim. Bir iki ay Türkiye'de olacağım. Onun da bilgisini vereyim. Kendinize iyi bakın. Kanalı açalı bir, bir buçuk ay oldu. Bugüne kadar beni takip ettiğiniz, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.